Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Kütahya Lala Hüseyin Paşa Camisi'nden selam olsun tüm bu hadis-i şerif dinleyenlere. Bu okuduğumuz kitap buranın kütüphanesinde bulunmakta. Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bu cami Kütahya'da tarihi camilerimizden biridir. Merkezde değil, mahalle arasında kalmış bir camidir. Karşısında yapılırken, yapıldığı anda Lala Hüseyin Paşa Hamamı adı ile yapılan bir hamam da yapılmıştır. Elhamdülillah, maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Cenab-ı Hak bizleri buralarda kaim ve daim eylesin, razı olduğu kullardan eylesin. Şimdi gelelim 34. hadisi şerifimizi seslendirmeye. 34. hadis-i şerifimiz Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma annemizden rivayet edildiğine göre kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taun hastalığını sormuş. O da şöyle buyurmuştur. Taun hastalığı Allah-u Teala'nın dilediği kimseleri kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azaptı. Allah onu müminler için rahmet kıldı. Bu sebeple tauna yakalanmış bir kul başına gelene sabrederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde ikamete devam eder ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse kendisine şehit sevabı verilir. Evet, bu kitap yazıldığı zaman malum Covid süreci başlamadı. Yıllar önce yazılan bir tercümesini kastediyorum. Yazılan bir kitap ki hadis-i şerif 1400 yıl önce seslendirildi. Taun ve taun benzeri tüm hastalıklar. Bu devrimizde de şu an Covid-19 rahatsızlığı var. Nasıl karantina süreçleri ve benzeri devletler tarafından uygulanıyorsa, zamanında yıllar önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sistemleri uygulamış. Bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak, taun, veba, kitle halinde ölümlere sebep olan bulaşıcı bir hastalıktır. Herhangi bir yörede alışılagelmişin dışında ortaya çıkması ve büyük ölçüde ölüme vesile olması, onun azap olarak nitelendirilmesine sebep olmuştur. Hadiste Müslümanların bu hastalığa yakalanmayacaklarına değil, bu hastalığın onlar için rahmet vesilesi kılındığına, bu rahmetin de şartlarına uyanlar için şehit sevabı şeklinde tecelli edeceğine işaret edilmektedir. Şartlar ise şöyle sıralanmıştır. Tauna yakalanmış kişi sabredip ecrini Allah'tan bekleyecek, bulunduğu yerden çıkmayacak, başına sadece Allah'ın takdir ettiği şeyin geleceğini bilecek ve onu kabullenecek. Hastalığa sabredip ecrini Allah'tan beklemek demek, tedavisi için çare aramamak değildir. Hem kendisinin hem de tıp ilminin imkanlarına göre çare arayacaktır. Ancak geçmişte veba karşısında tıbbın imkanları nasıl yok idiyse, şimdi de kişinin ya da hastalığın çıktığı yöre halkının imkanları olmayabilir. Böylesi bir durumda yapılacak iş, isyan etmeden ecrini Allah'tan beklemek, kendisini Cenab-ı Hakk'a teslim etmektir. Esasen bu her zaman, her şartta, her Müslümandan istenen ve beklenen bir tavırdır. Hastalanan kişinin bulunduğu yerden çıkmaması, hastalığı başka yörelere taşımaması bakımından önemlidir. Hadisimiz karantina uygulamasını bizzat müminlerin yürütmesini istemiş olmaktadır.
Kamuyu ilgilendiren bu konuda, böyle bir konuda böylesine ciddi tedbir almış olmak İslam'ın özelliğidir, hem de 15 asır öncesinden. Konu ile ilgili diğer hadislerde de işaret edildiği gibi veba hastalığının görüldüğü bölgeye giriş ve çıkış yasaklanmıştır. Bu tam bir karantinadır. Hastalığın bulunduğu yerde kalmaktan dolayı mutlaka hastalığa yakalanacağını sanmak gibi o bölgeye girse bile hastalanmayacağını iddia etmek de neticede Allah'ın takdirine inanmamak sayılır. İşte bu inanç ve uygulama içinde bulunan ve taun sebebiyle vefat eden mümin şehit muamelesi görecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taundan ölen şehittir. Taun her Müslüman için şehitliktir buyurmuştur. Çünkü şehit, Müslümanları tehlikeden korumak maksadıyla düşmanla çarpışırken can veren kişi olduğuna göre böylesine bulaşıcı ve amansız bir hastalığa sabredip öteki Müslümanlara bulaşmaması için gayret eden, yani Müslümanları bu hastalıktan korumak için savaşan kişi de aynı şekilde şehit sayılır. Zira ikisi de Müslümanları korurken ölmüş olmaktadırlar. Hazreti Ayşe'nin taundan kaçmak, harpten kaçmak gibidir sözü de bu noktadaki benzerliğin bir başka belgesidir. Öte yandan bazı AIDS hastalarının onu sağlıklı insanlara bulaştırmak için özel yollara başvurduklarına dair yayınların yapıldığı günümüzde hadisimizin ne kadar güncel, ahlaki ve insani bir anlam taşıdığı iyice anlaşılmaktadır. Bu hadisten iki ana madde çıkartabiliriz. Birinci olarak ne öğrendik dersek, hadiste sabrın en çaresiz ortamlarda bile gerekli ve sonucunun gerçekten fevkalade büyük ve memnuniyet verici olduğuna dikkat çekilmektedir. İkinci olarak bu hadisten ne öğrendik, ne ders çıkardık dersek, sabır, imanını koruması için Müslümanın en büyük sığınağı ve silahıdır. Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriflerden azami istifade edenlerden eylesin. Taun ve benzeri hastalıklardan bizleri korusun. Bir vesileyle bu hastalıklara bulaşırsak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önerileri doğrultusunda hareket edenlerden eylesin. Şifası için çaba gösteren ve şifayı Allah'ın verdiğini bilenlerden eylesin. Bu sebeple vefat edenlere de Cenab-ı Hak şehit sevabı versin inşallahurrahman. Rabbim hepinizden razı olsun. Kalın sağlıcakla.